Abla.
Yok ha, coşkul değil. Coşkul iki yüz de kaldı. iki yüze, iki yüze haydi.
<laughs>
Haydi iki yüze gidin.
<laughs>
Tek isteğim atlar atlama silah bulabilmek.
Allah.
Tek isteğim
İptal edin, evlere girin.
Vallahi ben M dört.
atlamadan
M dört.
Bir evin önüne hepimiz giriyoruz.
ölmemek. Allah Allah Allah.
Vallahi şu. Vallahi benim oyun baktı. Evler mevler gelmeyecek sana. Yat oğlum hadi. Benimki o daha aşağıda gidiyor. Bekleyin.
Bir de kasıyor. Niye kasıyor?
Herkes zıplıyor, sizleri görüyor.
Sizde de kasıyor mu?
Kasıyor abla. Çok kişi geliyor abla, o yüzden.
Gerçi daha... Sen neredesin?
Bende kasmıyor.
Sen benim yerimi söyleyebilir misiniz?
Ali seni göremiyoruz ki.
Hadi. Hadi koçum. Başarabilirsin.
Bekleyeceğim. Bana geleni öldüreceğim.
Teşekkür ederim.
Oğlum ne oldu lan burada böyle?
Çıldırıyorlardı. Senin videonu izleyen Rozo'ya sevdalanmış.
Oğlum. Oğlum sen Roblox'un kendine gel deyin şuna.
Nereye sıkıyorsun?
Vallahi birini baydım kaçtı.
Yanımdaki ev, yanımdaki evde ses var.
Düşman görüldü.
Allah'ını seven yardıma gel.
Yanındayız.
Tabancam bile yok. Tabancam bile yok.
Allah!
Bak.
Kaçın!
Hadi ne işin?
Lan kaçın! Allah'ını seven yardıma gelin.
Kaçamadım.
Ya böyle Roza'nın var ya. on tane eve geçtim, bir tane silah vermedi bana ya.
Ben,
Seni kim vurdu?
benim oyun kendine geldi. Beni şu yukarıdan hangar tarafından biri vurdu.
Alsan kit attım.
Geliyor bak.
Ben de onu vurdum.
Evet.
Sağımızda ses var. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Aa adam var. Ha iyi.
Önümde.
Nerede?
Burada bir yerde.
Düşman görüldü.
Solda solda.
Solunda.
Çaldın güzel.
Ama abla yani biraz ben de vurayım yani. Ya niye böyle?
<laughs>
Adam geldi.
Lan, lan buna kim dört x taktı lan? Lan şunu.
Yok lan.
Ben tut, ben tut. Adam geliyor, oradan adam geliyor.
Vurdun mu abi?
Bir adam daha var orada.
Vurdum vurdum.
Bot bot vur onu. Neyse önce beni tut.
Abla bir karar ver.
Nerede ya?
Kafam karıştı.
<laughs> Ha, ha ön tarafta mal gibi bakıyor bak. Bak bak. Mala bak bak bak. Bak geri zekalı.
Oha ya. Adam geldi.
Bot.
Nerede sen nasıl öldün lan?
Yaban ellerde yediler kardeşimi.
Böyle çok uzağa gittin ama kanka ya.
Aa, adamlar karşı taraftalar.
Ali dört bir yanımı sarmışlar. Üç kişiyi tak takla bayıltmışım, mermim yok.
Oo bana atıyor bu.
Size yardıma gelin diyorum, siz daha ben neredeyim siz neredesiniz?
Abo lavuk.
Dur bir dakika ben onu...
Kanka beni biliyorum benim. Abi dört x aldın sen Ayhan abi. Onu rica etsem şey yapabilir miyim? Alabilir miyim
Enemies ahead!
üç x vereyim.
dört x'i?
üç x vereyim.
Onu, onu, aha tamam verme buldum. Şimdi bu lavuk nerede bana göstermeyin.
Bunlar tehlikeli. Yolun karşısındaki evdeler.
Yok abla yok, tehlikeli değil. Hepsi salak. Yemin ederim hepsi salak ha.
Aynen.
Hepsi salak mı? Vallahi mı diyor?
Aynen öyle gözüküyor.
Niye iyi sıktı bana?
Üçünü tak takla baydım, diğeri ben zor bir vurdu.
Kar doksan sekizi vardı bana atıyor.
Bir saniye. Tam, tam olarak nerede? Gitmeyin ama gitmeyin. Giderseniz ben geride kalıyorum.
Önümüzdeler.
Biri baygın.
Ta oradan vurdu.
Ta buradan aldım kendime böyle. Ta, ta buradan vurdum kendime. Ben neymişim ya? Allah Allah. Oynuyorum ben bu oynuyorum. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Karını alacağım.
Ha adam var.
M dörde beş elli altı var mı hiç?
Ayhan abi düz git.
Abi vuruyor öyle.
Bana kim vurabilir? Hayırdır ya?
üç x attım.
Aa ben onu ben onu bayılttım ki. O üç x'i rica edebilir miyim ya?
Aha da buraya attım.
Bak buralara
I got supplies.
Nerede Meri?
karıştım. Bu binaya geçtim.
Watch out!
Sola.
Şimdi bizim artık.
Hadi hadi gel.
Bak sizi korutmayacağım bir daha. Ta nerelerden sizi korudum ben.
Uçak geliyor.
Araba çekil önümden çekil.
Attı. Hadi gidelim.
Ben şu drop'u al, ben şu drop'u alıp geliyorum. Siz beni sattınız.
Vallahi bastı gidiyor. Orada ölürsen görürüz.
Ben hain değilim. Hainlik yapmam.
Oo.
Yok yani hainlikten de tek başıma gitmeye yani korkuyorum ölürüm diye.
<laughs>
Yoksa hani bırakmam. Lan beni patlatıyor mu lan beni bizi?
Biz
Vallahi patlatırım bak, patlat.
patlat lan.
Melih misin? Melih dedim abi. Melih kardeşim kıymaz bize.
<laughs> Melih patlat da lan.
Hem de gönlü yokmuş.
Ya benim şey kask yelek görevim vardı, alabilir miyim?
Aa.
Benim de A V M var.
Yok görevim yoktu, kandırdım.
Kar doksan sekizi bıraktım. Alacaksanız alın.
Ne o ya?
Ali al.
Araç geldi.
Araba geldi.
Eve gelin eve. Ya iki kişi baskına mı gelin ya? Bir bak, bakayım bakalım dedim ne yapabilecekler. Helal olsun. Ben siz de yapabiliyor musunuz bu işi?
Hem geliyorlar ayrı ayrı, ayrı ayrı arabadan geliyorlar.
Artist bunlar ya. Belki de sıfır tak.
Kilometresi sıfır ayarında.
Resmen drop'u zahar ki atmış. Alayım mı?
Alacaksan al şoförü. Solda git, solda devam et.
Gideyim alayım mı?
Al.
Gidip alacaksın ya, A V M çıkacak.
Benim olsun mu?
Ali sen de bunu koru burada, ben gideyim benzin bakayım gelim, araba bakayım gelim.
Hadi bak. Sever.
Oha canım gitti lan.
Bak şurada evler var. Hadi drop'a drop'a drop'a. Drop'a.
Onu da, su Aa, onu da şuraya attı.
yüz beş.
yüz beş.
Enemies ahead!
Ayhan abi yatıyor mu? Yattın.
He. Geliyorum.
Araba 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 araba.
Nerede drop?
Drop şu tarafta bir yerde.
iki yüz beş. Şey yüz beş yüz beş.
Ha şurada. Almışlar.
Almışlar la.
Şerefsizler. Kim aldı ulan bu drop'u? Çabuk söyle. Bence bu drop alınmaz.
Oha George Bull'a geldi lan.
Nerede ki bu drop?
Drop nerede ki?
Ha burada. Şurada araba çıldırmış. İnsanlar ölmüş. Oo, karşı çatıda altı x gördüm. Onu gidip almalıyım. Acaba bu çatıdan o çatıya zıplayabilir.
Sağda sağda sağda. Sağda. Ayak sesi arttı. Olduğum binada.
Aşağıda ya.
Yerde bir yerde ama tam olarak yerini.
Şurada bir yerde. Anam, öbür taraf var. Arkadan sıktı biri bana.
Aha.
Karşı binada da adam var. Bura dolu.
Düşman görüldü.
Biri sizin yanınızda.
Düşman görüldü.
Yo, yanıma geldi.
Niye taramasın lan ya?
Biri alt katta.
Benim altımda bu.
Şuradakini alak ya.
Hangisini?
Düşman görüldü.
Oradaki aşağı inip bana gelmedi mi ya?
Ona bakacağım.
Hala orada mı?
Aynen hala orada. Bak bir daha het yedi.
Helal.
M S yüksek. M S çok yüksek.
M K dokuz yüz elli dört.
Aa, gelen oldu. Tüh lan, kaçırdım ha. İşlemedi.
Nerede ya?
Şuradalar. Aradaki merdivende. Öbürü de iniyor.
Ha soldan atladı.
Aşağıdakine bir tane vurdum da. Ölmedi.
O nerede lan?
Biri bana bir yerden sıkıyor da nereden?
Nereden sıkıyor bu ya? Alana doğru ilerleyelim mi? Sağlı sağlı bunlara bakarak bir yandan.
Binanın yanından sıkıyor herhalde.
Hani abi bomba atamam mı birinci kata? Sağa.
Burada birisi var Melih şurada. Şurada birisi var.
Çıkacak şimdi o, bekle. Aa çıktı.
Çıktı çıktı gidiyor, sağa gidiyor bir tane.
Sen de alana geç. Aa doksan sekizde.
Ağacın arkası abla. Sen kralsın ya.
O
Bayağı bir yemiş o.
Alana git abi.
arkadaşına gidiyor.
Adam.
Arkadaş tek kaldı.
Bayıldı mı ikisi de?
Yok yok, bu baydığımı öldürdüm. Solda arkadaşı var bunun.
Abi ikinci katta. Gördün mü?
Düşman görüldü.
Oturtursun bile.
Öbürü de var.
Ne?
Bir tane daha var orada.
O yavşak nereden sıkıyor ya?
Şurada bir tane daha varmış.
Bir tane daha at abi bura bomba.
Enemies ahead!
Yok ki bitti.
Bomba geldi sana.
Gelin şurayı rushlayak ya.
Düşman görüldü.
Bomba attım.
Baydım ben bir tanesi. Gel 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 yukarıda.
Hayır be.
Süper.
Son anda.
Ya ben sizin baygınınızı, baygınınızı mı?
Hmm.
Neyse sıkıntı yok. Güzel. Alan buradan oynamayalım bence alan.
Hay sonunda.
altı x bıraktım.
Alana gidelim. Keşke bırakmayalım. Neyse. Geliyorum onu alayım.
Hı hı. Hani abi.
He.
Aynı pencereden sağa bak. Sağ, hafif sağ, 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 sağ. Kulübe var karşında, gördün mü? Dürbünü aç. O değil sağdaki.
Bir tane bir
Ha,
Düşman
tanesi
gördün mü adamı?
görüldü.
he, gördüm. Yukarı çıkıyor, yukarıya.
Düşman görüldü.
Aynen, biraz daha sağ yap. Biraz daha sağ yap.
Yukarı çıkıyor.
Orada da var. He, orada da var. Dikkat et. Tam nerede bilmiyorum bak. Orada geçtiğini gördüm sadece.
Düşman görüldü.
Şuna bak.
Az geri çık abi. Sağdaki seni görmesin.
Aha, alan bize de.
Alan nerede lan?
Süpersin.
Nereye aldın abla? Şey mi, kulübe mi?
O şu evi aldım ben.
Enemies ahead!
Soldan yukarı çıkalım mı? Alan yukarı doğru çünkü.
Ha gözlerim sulandı.
Lan yılan. Çakal.
Bitir onu bitir.
Kaldı iki kişi.
Onu da gördüm.
Nerede?
Önümdeki direğin dibinde. Birini baydım. Direğin dibindeydi şurada.
Bir de mi orada?
Öbürü nerede bilmiyorum. Yılanlıyor olabilir ha. Dikkat edin.
Burada burada burada.
Ne?
Vay ya arkadaş ya.
Abo ben adamı var ya.
Herifi görene kadar var ya kör oldum. Yeminle.
Başım ağrıdı.